Ay.
Hadi kahvaltı.
Saat kaç olmuş ya? <laughs> Bir günlük vlog. Bir gün boyunca yaptığım şeyleri sizinle paylaşacağım ve burada başladım, burada bitireceğim. Maskeni Çıkrağı'nın bir günü. Telefonun ön kamerasıyla çekeceğim bu videoyu. GoPro'm ısınıp kapanıyor kanka. 2025'te yaşadığım probleme bak. Terliklerimizi giyip. Aa! Zaten açıkmış bu. Yakalandım. Birkaç el Valorant atıp doğruca kargoya gideceğiz. Çünkü maske siparişi var bugün. 5-6 tane. Onları hazırlayıp. Hadi bak. Erkek adamın main'i Raze olur ya da Sage oynar. Çünkü Raze'i başkası instaloklamıştır. <laughs> Ön kamerada yakınlaştırma yok mu? Yakınlaştıramadım ya. Bu oyundan nefret ediyorum. Hadi kargoları bırakalım. Buraya niye bakıyorum ben? Kamera burada. 5 tane maske siparişi var. Gideyim bunları bir kargoya bırakayım. Siz de benimle geliyorsunuz. <laughs> Gel, gelmem yok. Ne? Geleceksin. Abi vlog, abi vlog. Abi vlog çekiyor. Geleceksin. Ne? Bu maskeyi de çıkartacağım yakında ya. Son videolarım maskeyle. 100 bine çok az kaldı. Bye. Kargoları verdik. Eve gidiyorum. Bu ne soğuk. Zaten kar yağıyor. İğrenç. Hı. Hı. Abi. Abi ara gaz. Abi ara gaz verebilir miyim? Veremezsin dostum. Bu benim motorum.
Evim evim, güzel evim, Allah çarpsın. O kadar soğuk ki dışarı. Vlog çekeceğim güne kar yağması rezaletliği. Neyse oğlum bu vlog işini de sevdim ha. Ama yanımda Çakal ya da Ebo gibi birisi olmadığı için birazcık sıkıcı geçebilir. Ben biraz daha Valorant oynayayım. <laughs> Açıl susam açıl. Şimdi işlerimi erkenden bitirdiğim için kendimi ödüllendiririm. Boykot ve Snickers yiyeceğim. Maske olmasa şimdi mesela önünüzde mukbang yapardım. Cakkudu cukkudu. Şaka yaptım. Yemek yerken utanırım tanımadığım insanlara karşı. Birazcık Valorant'ta tilt olayım ve hayata küseyim. Onun dışında bir tane noodle yaparız sizinle. Size çok güzel bir noodle tarifim var. Bir de bu sadece Enes, Beyaz Kurt falan onlar gibi video çekeceğim. Ben de konuşarak güzel videolar çekerim orada Minecraft oynarken. Yüzümü göstermek istemiyorum ama makaramdan da mahrum kalmayın yani, fikir alışverişinde bulunabilelim diye sizinle beraber öyle ara sıra atacağım.
Son zamanlardaki BarışBra olayları hakkında görüşlerimi sizinle şöyle paylaşabilirim. İki tane çocuk yapıp Almanya'daki
Bak motovlog var, günlük vlog var, makara var, o ne diyor testleri var. Anladın mı? Oyun videoları da olacak. Oğlum kanala bak lan. Beşi bir yerde he. Şşş. Ve sen hala abone değil misin? Ne? Ben sensiz nasıl 1 milyon abone olacağım? Nasıl? Nasıl? Hayır. Kanka flash'ın yok zaten. Flash'ın yok. Gerizekalı mal aptal. Kapat lan çeneni sürtük. Valorant'tan sonra biraz uyuyayım dedim. Nasıl mayışmışım ama böyle. Kafayı bir koydum bir kalktım saat 5, 5.30, 6 falan. Şimdi noodle yapacağız sizinle. Yeni uyanmışız, gözlere bak. Köreli noodle. Bugün iki tanemiz var. Biz two. Yapım aşamalarını size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Ama bunun için çabalayacağım. Fena değil açı. Suyumuzu kaynatalım ilk önce. Onları çöpe atacağım bir ara ya. Bak çok çok doğal bir video. Aşırı doğal bir video. Makarna suyumuz kaynasın. İki tane noodle da yetmez ama işte. Ne yapacağım? Şimdi bu şey videosu, mıncıklama videosu 1 milyona yaklaşmış bir haftada izlenmesi. Bunu yapma sebebimizi ben size açıklayayım. Benim yapma sebebim, bir tarafa toplanıyor bu. Gitmiyor açtığımız zaman. Böyle hepsini bir homojen bir sıvı haline getiriyoruz. Böylelikle tamamen kayıyor açtığımız zaman ve bunun elinize bulaştırmadan şuradan şöyle minicik açmayı da size göstereceğim.
Ben böyle elimi sık sık yıkamam gerektiği için bir şeye değdiğinde, çünkü zehir gibime gelir. Bu virüs mesela, anladın mı? Ağzıma mideme girecek. Ama bu bana bulaşmaması lazım, anladın mı makarayı? Kanka bunu buradan, bak şurada zaten tırtıklı ya bunlar. Tık diye açıyorsun şuradan. Alta kalacak bu hepsi. Şu açıyı görüyorsun, şurada boşluk var. Tık açıyorsun, göstereceğim birazdan. Hazırlansınız. Bir an önce şu maskeyi çıkartmak istiyorum. Bir an önce. 1, 2, 3, 4. Diyorum. Kapatıyoruz. İki tane noodle'ımız pişiyor. Sunum tabağım bu şekilde. Şuralar revize gerektiriyor ama rötuş gerektiriyor. Bu şekilde elimi kaldırdığım zaman ikinci el bir tabak. Aldım diyene 40 TL. Satıyorum. Son. Vazgeçtim ya. Vazgeçtim. İptal. Çıkarttırma iptal.
Girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Size o kadar güzel bir noodle tarifi vereceğim ki şimdi. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Biraz Türkçemle dalga geçiliyor sosyal medyada. Ben Moskov doğdum. Bu bir yer. İstanbul'da biraz kapalı çarşıda gezdim, pazarlık yapmayı öğrendim. Bu iki. Ulan ocağın üstü de var ya, rezalet pismiş. Bir şey olmaz ya, biz bizeyiz. Zaten ben yiyeceğim. Size yemek hazırlamadığım için bunların hiçbir önemi yok. Yani iyi pissin ama ben kendime pisim yani. Sana karşı bir hijyen. Sus artık, sus beyin, sus. Çok düşünüyorsun. Çok düşünüyorsun, sus. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki. Ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bizim şarkı söyleme perileriz. Çok az daha piştikten sonra makarna yiyoruz, yağlıyoruz.
Püf noktasını size anlatıyorum. Bak. Bunu aşağı ittirdin. Bak bütün sıvı burada. Şu uzun tarafı değil kanka bak. Dikkatli bak. Şu kısım ince kısım, ince tırtıklı kısımdan şuradan pıt yapıyorsun şöyle pıt. Böyle minik bir delik açıyorsun ve burası böyle mükemmel bir açılıp. Benim elim niye ıslandı lan? Iy, nereden geldi bu su? Hı! Şaka şaka. Burası ıslanmış. O zaman biz de böyle yaparız. Kafi ya bu. Bunu bir süzelim. Gelelim. Bu arada ben makarnanın her zaman suyunu süzerim. Bak bu şekilde. Bunun üstüne sos ekleyeceğim şimdi. Sonra tabağıma alacağım. Tabağımı aldıktan sonra diğer sosları ekleyeceğim. Bak kanka. Bak makaraya bak şimdi bak. En aşağı aldım bütün sosları. İnce kesimdeyiz. Burası aşağı bakacak. Yukarıdaki kısa taraftan alacağız. Bak şimdi kanka. Bak. Yırtıldı. Çekiyorum kendime doğru. Bak. Hiçbir yerime bulaşmadı. Ve ağzı açık. Mükemmel yoğurttu. This tactic, don't tell anyone, okay? Thank you so much my friend. Bunu sonra döküyoruz. Diğerini de aynı şekil kankam bu arada. Haberin olsun. Aynı şekil yapıyoruz. İzle. İkisine de aynısı bak. Bu birazcık inatçı gibi duruyor. Ama hallederiz. Bak şimdi. Aldık bunu buradan. Tık. Tık. Bu biraz inatçı. Ama ona rağmen bulaşmadı hiçbir yerimize bak. Bu da açıldı böyle. Son halini göstereyim şöyle. Kanka sosları döktük. Ve bir tane daha taktik söyleyeceğim size. Anneniz kızıyorsa çok çöp çıkarıyorsunuz diye. Bütün çöpleri bunun içine biriktirebilirsiniz. Sonra bu da çöpe gidiyor. Kaç kez daha düşecek bu telefon ya? Kaç kez daha? Hepsini tabağımıza. Ama bunu şöyle göstereyim bari. Bunu tabağımıza aldık. Birazcık ranch sos. Yaklaşık bir kaşık kadar. Birazcık lan dur, <laughs> marka gibi oldu. Bu da gözükmüyor böyle. Birazcık ranch sos. Okay, thanks. Birazcık sarımsaklı mayonez. Ve yoğurt kanka. Zaten bilenleriniz vardır bunu aranızda da.
Son halini göstereyim size arkadaşlar. Son hali böyle. Bunu karıştırıp mükemmel YouTube. Bir de yanımızda bu var. Boykot ama seviyorum, ne yapayım. Şey yapacağım. Bir şunu yiyeyim. Mide kanseri, kısır. Hastanede 2 serum yiyip geliyorum. 2 dakika 3 dakikaya buradayım.
Altcoin'ler kimse sayılmaz. Bitcoin yükselişe başlar, altcoin'lerde çok ciddi miktarda yükseliş.
Şimdi temiz bulaşık makinesini dizip, çok da bir şey yok zaten tek yaşadığım için ama bu tencereyi vesaire elimde yıkamak istemediğim için bulaşık makinesini çalıştıracağım. 1+1 ev, bıcır bıcır maskeni çıkra. Kıyafetlerimi değiştirdim. TikTok videosu çekeceğim. Dans edeceğim galiba. Bir tane keşfetten bir şarkı bulayım şimdi. İki sallarız bir şeyler. Sonra 4 tane maske siparişi daha gelmiş bugün. Onları da kargolayıp uyurum. Bye. Şimdilik bye. Kapatacağız birazdan videoyu.
Kanka ben vlogu tamamen unutmuşum. Saat 4. Adsız Aşıkları bitirdim. 3 tane kargo daha geldi. Onları paketledim. Yarına hazırladım ve şimdi uyuyacağım, sabah kalkıp işe gideceğim 9'da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız <laughs> biraz zor ama hallederiz ya. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir tane daha öpücük. <laughs> Maskeyi öpüp aradaki öpücüğü size. Bye.